Her güne bir güneş kremi serimizde Sinik markasının tamamen yeni nesil kimyasal oluşan Super Mild Sun Essence bu ince yapılı güneş kremini inceliyoruz bugün. Ben bu güneş kremini uzun zamandır kullanıyorum. Tüpü neredeyse bitirdim. Dibinde kalan kısmı video çekmek için saklamıştım. İnce yapılı ve çok kolay uygulayabildiğiniz bir güneş kremi. Cildimde asla beyazlık bırakmayan, özellikle pratik uygulaması dolayısıyla beğendiğim bir güneş kremi. Bana göre daha çok kurudan karmaya ciltlere uygun olan bir güneş kremi. Göz çevresinde de herhangi bir yanma yapmadı bende. Ancak karma yağlı ciltli biri olarak benim de beğendiğim güneş kremlerinden oldu. Fakat cildimde hafif bir parlaması vardı. Eğer ki karmadan yağlıya bir cildiniz varsa belki bu parlamadan pek hoşlanmayabilirsiniz. Yine de ben ince yapılı olmasından dolayı beğendim. 15 dakika sonrasında cildime oturmuş olan halini de sizlere göstermek istedim. Parlama hala devam etmesine rağmen yağlı bir bitişi yoktu kesinlikle. Aynı zamanda 1 saat sonrasında dışarıdaki görünümünü de bu şekilde paylaşmak istedim. Sizler denediniz mi bu güneş kremini? Yorumlara bekliyorum bekliyorum.